Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursa kendimi çok iyi hissedeceğim. Hepiniz için geneldir, topludur. Hepiniz için niyetlendim genel. Abonelerime özel abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Alma verme dengesidir. Fincanınızı size gösteriyorum. Siz de bakın arkadaşlar, sizin için Falcı Anne YouTube'da şimdi yorumlamaya başlıyorum. Allah'ın izniyle arkadaşlar iki hayırlı kapınız açık ve sıkıntını bir kenara koymuşsunuz. Biraz kafa karışıklığı yaşıyorsunuz canım. Bir de bir kişi, keşkeler, bir durumlar var. Sevdiğim bir kişi bir bayandır, güçlüdür, gururludur. Dışarıda bakınca çok özgüveni yerinden ve iyi bir ruhlu ama bu görünüşün altından bastırılmış duyguları da var ve hatalarını kolay kolay kabul etmez bir bayandır. Bu kişi, bu kimse yani kimseye belli etmiyor. Kimseye de açık gibi. Ve bu erkek vicdanı sanki kendi kendine çatışıyor. Kendi kendine yani bir şey yapıyor. Yani kendini haklı gösteriyor. Ben haklıyım. Kendini ikna etmeye çalışıyor. Ama ilişkide hep üstünlük kurmuşsunuz. Ve bu bayanda hem kalbinden hem zihninde ikiye bölünmüş bu kadında. Yani bir derede iki karada kalmış, ne yapacak bilmiyor. Bir yaptıkları sanki senin yaptıklarını diyor, e, hadi bir şey olmaz, bir taraftan da yanlış yaptığınızı görünüyor canım. Yani kendisi de pişman olmuş sizinle çıktın ya da sizinle evlendin ya da artık ilişkinizden gerçekten yanlış doğru hepsi ortaya çıktı. Nedense kötüyü doğruyu artık ayırdınız. Yani maskeler kalmadı. Yüzleştiniz. Hem iki kişi de pişmansınız. İkiniz de pişmansınız. Bir erkek bir bayan. İkisi de pişmanlık içinden görünüyor. Ne kadar bu erkek huzur istiyor, huzurlu bir yerde ama geçmişte yaşadıklarını unutması zordur. Ve sanki hayaliniz böyle karışmış. Bir de sanki bu pişmanlık sizin özgürlüğünüz olabilir. Nedense çünkü hak etmedin, bir pişmanlık olmuş.
Bu sevdiğin kişi kendin düşüncelerinden bu kadın sanki böyle hapis olmuş biri elini kolunu bağlamış ve sıkışmış gibi ne yapacak bilmiyor bu bayan. Neden? Bu işe geçmiş çok iyi anlıyor. Keşke böyle olmasaydı. Bu yeni değeri bildi, yeni filan oldu fayda etmiyor. Bazı hatalar yapıyoruz. Son keşkeler fayda etmiyor arkadaşlar. Ve biraz vicdanı da rahattır bir doğru. Yani bir de sanki çoktandır bir birleşmeniz yok. Bu sevdiğin kişi acaba diyorsun dönecek mi, dönmeyecek mi? Bu bir, bir baskı altındadır. Ve hayatındaki karmaşa, sorumluluklar var. Ama yüz yüze gene geleceksin canım. Ve stres içinde sizi düşünsen de sanki adım atmayı zorlaşıyor. Ayrılığınız <clears throat> biraz yorgundur. Sanki tükenmiş gibi ve içten içe bir başlangıç içindedir. Bu düşünceler içinden yeniden ve bir aramak istiyor, konuşmak istiyor sizinle, iletişim kurmak istiyor bu bayan. Biraz cesaretsiz bir gençtir, kumral, uzun boylu, yakışıklı. Çok yanlış yapmış, fazla fazla yanlışlık gibi bir sanki ve bu bayan da sanki duygularını dişe vur, vurmuyor da ama içinden birçok şey gizliyor. Her şeyi. Hala bir e, sizi diyor ki hala bu benimdir, başka bir şey değil. Ayrılmışsa da hala sizinle olması gibi düşünüyor biliyorsun. Bir de bu erkek biraz bencil, biraz kendini düşünüyor. Ve biraz sanki birbirinizi engel koymuşsun ya da engellemiş olabilirsin canım. Bir sanki düşünceler, hareketler bir e, hep sanki bir şey erteletmiş. Artık sevgi yönünden birbirine haberleşme böyle biri. Bir de bir e, erkektir gururlu, hiç kendini ele vermiyor. Arkadaşlar bu geneldir. Herkes için bir şey var içinde. Bir kişiye tek ait değil. Özel istiyorsan bana ulaşabilirsin. Numaram oradadır biliyorsunuz. Bir de sanki bir kendini sanki diyor ki kimse vazgeçilmez değil. Kendini böyle uzaklaştırmış sanki kim arkasına düşün.
Ve ayrılık, pişmanlık süreci olması, bir de sanki kendini çok bilmiş gibi ya da çok biliyor gibi hala kendini haklı çıkarıyor. Halbuki yaptıkları kabulması, ya ben yaptım, ben kusuruma bakma, hata yaptım, e, kolları hata var, yani bizim için hata oluşmuş, bunu demiyor, kendini haklı çıkarıyor bu erkek. Çünkü sevgi dolu bu kadın hala sevgi dolu, enerjisi dolu ve iyi bir ruhlu. Yani biliyorsun da her şeyi hak ediyor. Her şey onun hakkıdır. Ama hakkını vermiyorsun canım. Bir de sanki yola getirmek istiyorsun. Yani sürekli siz ona yardımcı oldun bu bayan. Ama bu erkek hep onu kullandı, hep kullandı. Hep onu da haksız yaptı. Her zaman siz son sözü söylediniz ama yine siz gene söyleyeceksiniz. Çünkü gerçekten yani ve diyorsun sevdiğin kişiyi beni özlüyor mu, özlemiyor mu? Arkadaşlar düşünüyorsunuz ve sorunlarla sanki bu erkek o kadar yükün altında kalmış yürüyemiyor. Bir de çok sanki her şey kendinden verdi. Yükü ağır yürüyemiyor. Maddi, manevi e, yoksuzluk, para kaybı, bir sürü şeyler oldu. Ve sanki sevdiğin kişi e, zannetti toparlayacaksın aniden. Ama sanki onunki de sizinki de bu erkeğin boynundan kalmış. Bu e, bir kadın böyle duygularını saklıyor, bir şey söyleyemiyor. Bir de sanki güzel bir şeydir. Ve sanki eski yaşadıklarını hiç aklına getirmiyor. Sürekli aynı hataları yapıyor nedense ve bir de bir ilişki bekleyin içindesiniz. Acaba ne olacak? Hep bu ilişki bir erkek. Bir kolay bir ilişki değil. Bu erkek e, pişmandır ama çok yalan söylemiş, hata yapmış ve bir onun için egoist ve kendini beğenmiş ve kibirli bir duyguları var. Ve sanki her şeyi. Bir de bu e, kadın sizi özlesen de sizi belli etmeyecek. Size söylemeyecek. Belki zayıflık görürsün, belki ne ama söyleyemiyor. Ve aşkın içinde gurur karışmış. Seviyor olmaktan bir şey düzeltemez, söyleyemiyor.
Ve bu sevdiğin kişi hayatınıza da yansıtmış. Sadece hisleri karışık değil, hayatı da karışık. Bu karışık içinden yol bir yol bulmaya çalışıyorsun. Bu bayan duyguları çok düşük enerjisi var. Çok gece uykusuz, üzüntülü, dertli. Sanki çok bu sorunları çözmeye çalışıyor ama uzun bir zaman alabilir canım. Bir de bir ufak da olsun birbirinizden görüşeceksiniz ve görüşme oluyor. Ve bir de çok birbirine kırılmışsın, sanki sona gelmişsin canım. Çok bu erkek inatçı ve sabit gibi biliyordun ama bu kadar engel çıkaracağını inanamazdın canım. Beklemezdin yani, biliyorsun canım. Yani bu bayan çok kararlı, çok çekici, çok özgüveni var. Bu enerji dört dörtlük, yani hala bir iyi. Bu erkek bazı şeyleri saklamış, bastırmış görünüyor. Pişman da olsan bunu size şu an söylemiyor, göstermiyor. Sessiz kalmış ve kendini yeni bir plandan doğuruyor ve bu erkek sanki kararsız ve böyle kapanmış sanki bir kutuda. Bir ilişki yaşadın ve bir fırsatları değerlendirmemiş. Bu erkek oturmuş ve sanki bir pişmanlık, bir haber bekliyor sizden. Artık sizden bir telefon bekliyor, bir haber bekliyor. Üzgündür, pişmandır ama dile de getirmiyor. Bir de bu bayanın bazı şeyler düzeltmek istiyorsun. Bir de çaba göstermesen kendi kendine bir şey olmaz. Armut piş ağzıma e, armut piş ağzıma gir. Olmaz yani, ağzıma düş. Yani bir şimdi nereden başlayacaksın bilmiyorsunuz. Her şey insan Bismillah demesin ya Allah demesin. Kendi kendine hiç insanın bir işi yürümez arkadaşlar. Bir bu bayan hala kararsızdır, hala egodur, hala yani bir sürü kişiler var içinden, herkesin bir şey var içinden arkadaşlar. Bir de bir bayan çok mücadele etmiş, çok fedakarlık yapmış ama bir de e, gücünü kaybetmiş ama bunun karşılığını da almamış. O da haklıdır. Bu e, kadın, bu erkek, bu ikisi küsmüş kişilerdir. Ama karşı karşıya geliyor ve bir kararsızlık çok da olsun gene bir araya gelip ve eski enerjiler gene bir araya gelecek, başarıp, barışıp, konuşup birlikte bir karar verecekler. Bir bağları olur. Bir de bu ilişkiyi ön plana koyacaklar. Birbirine destek verecekler.
Bir de sanki bir şeyler geride bırakmışsınız gibi bir değişim dönüşüm istiyorsun. Verdin kararlar, sanki kendi kendine diyorsun şöyle yapayım böyle yapayım benim sözüm geçer gibi. Bir de her zaman sanki siz geride kalıyorsun, pişman oluyorsun. Çünkü söz dinlemiyorsun, hep bildiğini okuyorsun ve kimse ne dersin sen diyorsun ben haklıyım. Biliyorsun. Bir de sevdiğin kişi beni seviyor mu? Bu bayan tabii bu net bir etkiye sahiptir sizin üstünüzden. Bayağı. Bu da bir yani ne kadar birbirini seviyorsunuz. Sanki kafanız uyuşmuyor ya da bir anlaşamıyorsun. Sevgi var ama bir teslim olmuş bir aşk değil. Küçük sorunlar var. Bu ilişki zaman zaman sanki bu erkeğe yük olmuş gibi görünüyor. Bir de sorumluluk ve baskı altından e, istemiyor. Ve bunun için birkaçı sergilenmiş. Ne zaman affedersiniz kıçına sıkışsan bu erkek kaçıyor, sizi ortada bırakıyor. Bir de bu erkek sanki böyle uzak duruyor sizden nedense. Bir de içindeki artık bildiği ne varsa onun için sizi geride bırakmış gibi. Siz onun hayatından sanki bir şeyler öğretmişsin, ona yol göstermişsin, ona sanki siz, siz sırada biri değilsin. Hiçbir şey bilmeden her şey göstermişsin. Kalkması, oturması, bir öğretmen gibi, hoca gibi bu bayan bu erkeği yönetmiş. Hem iyilikten hep, hep güzellikten. Bilmiyordu selam versin birisine bu bayan o kadar emek vermiş ki. Yani ama bu erkek hala kendi bildiğini yapıyor. Hala kendi kendime ben böyle olmuşum minneti de görmüyor. Bir de bir duygularınız öne gelmiş. Bu sevdiğin kişi sizi sevmiş ama sizi yaralanmış ve kalbinden hala bir sızı var. Sizi üzmüş. Bir de bir de sanki bir ev üstünüze yıkmış gibi var. Am bir de artık e, bunu yaşadığın sanki her şey üstünüzden kaybolacak. Yeni yol alacaksınız. Ve sanki her şey diyorsun kaderdir, şudur, budur. Ama her şey karşılıklı duygularınız bitmemiş. Hala devam ediyor. Nasıl bitireceğini artık çok iyi biliyorsunuz. Diyorsun ki bu iş bitersen bitsin artık biliyorsun. Çünkü e, bir de Daha şeffaf, bu bayan engeli olmayan demek ki bir ilişki yaşamak istiyorsun. Bir de bu bayan sanki şüphe içine girmiş, bir şüpheli bir durumu var ve anlaşılmamış his, çok tuhaf bir enerjidir. Kendi kendine hisleri de kuvvetlidir. Şüpheleniyor. Acaba bu erkek birisini seviyor, biri var. Yani sözde bu adam e, bekardı, kimse yoktu. Ama bu kadın şüphe içindedir. Yani hisleri gibi böyle bu e, sevdiğin kişiyi kontrol altında almaya çalışıyorsun. O kişiyi sanki onu yanlış görmüşsünüz. Ve ve çok biliyorsun anlayışlısın, sabırlısın ama bir de aranızda bu bağ sanki yani bu şüphenin içinde kalma, birbirine şüpheli bakarsan olmasın. Bir de bir sabırlı ilerleyeceksin. Atına binmişsin. Sabrının bittiğin yerde yeri artık daha geri, daha mutlu, daha güzel başlayacaksın. Sanki sizi çok kırmış olabilir, incilmiş olabilir. Bir de sanki bir kelime sanki onu kökten yaralamış. Biliyorsun. İlişkinizde sanki bir flörtünüz bitmiştir. Ciddi adımlar artık evliliğe, nişanlı olmaya, birbirine adım atma ilerleyeceksiniz canım. Bir anlık bir havas gibi bakmıyorsunuz ikiniz de. Yani artık Allah'ın izni ile ve iki ay içinden bir aile tanışması, nişan olur. Şimdi bu bayan zamanın boşa yoktur. Ya beni al ya benimle flört yok. Yani o da anlıyor. Ama sevdiğin kişi sizin gibi net değil. Ama mecbur bakıyor size, o da mecbur netlik olur canım. Çünkü siz savaşçı bir ruha sahipsiniz. Kararsızlık ve konuşmalar e, sanki dolandırıcı kişiler, ikiyüzlü kişiler, yalancı kişileri sevmiyorsun. Bu bayan hiç sevmez bu kimse. Bir de çok sabırlı bir kadındır. Beklemek değil, mücadele olması hayat öğretmiş ona. Bu öğrendiğin gibi sanki böyle bu sevdiğin kişi aklındaki kişiyle de istiyorsun. Sanki bu erkek çok tembeldir. Sizden bir örnek almıyor.
Sen güvenli bir kişisin, sadakatli, iyi ruhlusun. Bir şey eksikse sanki diyeceksin ki bir her benim gibi dürüstsen, benimle çıkıyorsan, e, beni e, ertelemiyorsan tamam varım. Ama eğer böyle bir keyfini çıkarmak için ben istemiyorum. Yani bir de çok asil bir kişiliğe sahipsin canım. Yani bir de bu bayan diyor ki bu sevdiğim kişi acaba bana adım atar mı atmaz mı? Bir mesafeli bir adım atıyor ve her şeyi kontrol altından tutuyor. Hatalarından ders çıkarması olabilir. Biliyor çok çekicisin, çok güzelsin ama sanki onu korkutuyor da bu enerjiniz. Bir de kafasında endişe ve biraz kısıtlama var. Adım atmak istiyorsa da bazı durumlar sanki kişiler de aile içinden de engel olabilir. Onun için de bir şey yapmıyor. Yeni ikiniz için de yeni bir yol, yeni bir gelecek ihtiyacınız bir dönem var. Hayatınızdan kararsız işi yok. Kararsız kişiler istemiyorsun. Ve bu sevdiğin kişi her şeyi sanki yarıda bırakıyor. Bir de ne kadar kalbinden varsa da sanki böyle hemen yarım kalmış duygular, yani öfke, kızgınlık yani artmış. Çünkü sizi bırakıp gidiyor. Sizden uzak durması için bir etraftaki yani aileden gelen bir durumlardan sizden uzaklaşıyor canım. Tabağınıza bakalım. Tabağınızda ne çıkacak arkadaşlar? Arkadaşlar e, Falcı Anne üçe abone olun, destek verin. Ve Falcı Anne'deki abonelarıma onlar destek verebilir, bine çıkarabilir. Hepinize teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Tabağınızı da bakıyoruz şimdi. Bir de bir kişi sanki sürekli kaçıyor. Tavrı şımarık ve iyi olmayan biri ve sanki bir sen diyorsun ben arkana düşmem. İster gelsin, ister olsun, ister olmasın. Ve artık güvenmiyorsun bu erkeğe, diyorsun güvenmeyeceğim. Çünkü bir kez dönen her zaman dönecek. Biri sizi bırakıyorsa inan ki her zaman bırakır. Bunlar gelmiş geçmiş canım. Bunu olma gibi. Ve sanki hayatınızdan e, yerinizde bir yalancı ve hayatınızı alt üst etmiş ve elbetten izin vermeyin yani vermeyeceksin de.
Ve kalbiniz diyor tamam bu erkekse, mantığınız diyor yok yalancıdır. Hissiniz öyle hissediyor zaten. Doğrudur canım. Çünkü zaten öyle. Bir de e, diyorsun sevdiğim kişi acaba beni merak ediyor mu, etmiyor mu? Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Düşünüyorsun. Diyeceksin hep aşktan bahsettin. Aşkın dışından bir şey yok ki. Gerçekten yok. Bir ilişki içinde şu an çok merak ederdi diyorsun ama merak etmiyor bu kişi. Sanki bir her şey geçmişte kalmış. Bir de